Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Günlük işler serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum. <clears throat> Ondan sonracımıza vadi güneşi ne istiyor ona bakalım. Ondan sonra da hayvanları uyandırıp makineleri doldurmaya başlayacağız. Bu arada çilek istiyormuş. Hemen oraya çilek ekelim. Dün de çilek istiyordu. Bunları ekmiştim aslında da. Neyse. Hızlı bir şekilde şu çileğimizi ekeyim. Bu arada envanter doluyor. Sıkıntı yok. Karışık ektim. Şimdi burayı toplayayım diye. Bayağı dolu çünkü. Bakalım. Tamam. Tamamdır. Bir saniye. Tamam. Önce şunları dolduralım. Dolduralım veya iyi. Doyuralım. Tamam mı? Sütüm var mı? Var. Ondan da topladım. Yemler de hazır. Dün sağ olsun Fikret abi bayağı bana malzeme verdi. Mandıra ürünleri. Makine doldururken kolay olacak bugün. Şunları bir doyurayım da önce, ondan sonra. Tamam. Hmm, dur. Bir tane saç mı? Aç. Tavuklar orada. Önce bir şunları şey yapayım, toparlayayım, doyurayım da. Ondan sonra geçeceğiz. Belki ilk vadiye gidelim, bilmiyorum. Burada tamam. Bunu da tamam. Şimdi bu arada kedileri uyandırmamışım. Ben şimdi fark ettim. Şunları da doyurduk mu işlem tamamdır. Şurada açalım. <clears throat> Bak elli beş tane olmuş, gördünüz mü peynir? Ay krema. O zaman buraya bir şey atmayacağım ben şimdi, tamam mı? Önce ne yapacağız biliyor musunuz? Şeye gideceğiz, vadiye. Ananı satayım, ne güzel verdin ha. Aferin, ağzına tükürdüm. <coughs> Buradan girmişken de yumurta alayım. Yumurta yok.
Bu panoyu göremiyorum şu an. Fikret abi hazırlıyorum orayı. Şunu doldur. Şunları da yardım aç. Bunu kendim doldururum. Tamam. Dur lan. dokuzda duraydın. Birazcık yine enerjim düşük ama bugünküne göre iyiyim. Onu da söyleyeyim. Rahatsızım, rahatsızım yine. Öksürüğüm var ya. Bu arada param da altı yüz yirmi beş bin oldu. Sana tükürdü. Bir tane var. Lokanta euro diyor. E biz nereye gelmişiz lan böyle? Lokanta o tarafta. Ama <coughs> şöyle gideceğim. Şunu almak için. O lokantaya gitmeyeceğim çünkü önümdeki lokantaya gideceğim. Oha, dört tane mi verdim bana oraya benzin? Çünkü oradan da barınak hayvanlarını bırakayım. Hayvanlarımızı barınağa bırakayım. Tamam, yirmi sekiz. Buraya gidelim. Mavi jeton için gitti. Burası da altı gün. Bir gün kala yine oynarız burayı. Hediyeleri sizle toplayacağım. Bakalım ton verecek mi? Tamam. Günlük görevlerde tamam olduğuna göre şunu da şuraya teslim edeyim. Bakayım açılan bir şey var mı? Yok. Açılınca şunu alacağız. Sonra şunu alacağım, bitecek. Bunu alır mıyım bilmiyorum. Çok kalırsa alırım. <coughs> Şimdi nereden başlayacağız biliyor musun? Bu taraftan başlayacağım da. Şuraya atmayacağım bunları. Makineleri toplayayım, ondan sonra da gelelim ekelim. Dolduralım. Buradayım buradayım. <laughs> Ama konuşmuyorum şimdi topluyorum diye. <coughs> Birisi teknemize yardım etti.
Telefona bildirim geldi. Bu. Teşekkür ettik. Şimdi şuraya girelim, tamam mı? Kamışlardan önce alayım şöyle birazcık. Patatesi de alayım. Oyunu da alayım. Bana yumurta var mı? Yumurta yok. Bir de varmış. Şey almayacağım ya. Mısır şunu alayım, tamam. Umarım yumurtam vardır. Yoksa ben iki dakika yumurta aratmayayım bir yerden geliyorum. Yumurta yok. Yumurta yok. Tamam. Sıkıntı da yok. Pano yenilenene kadar, yani şey gazete yenilenene kadar elimizdeki ürünlerden atalım. Bundan dört tane at da on tane olsun. Yumurta isteyecek buraya değil mi hepsine? <coughs> Lan yanlışlıkla şey attım bir daha. Bunların hiçbirini atamam zaten de. Tamam. Tamam. Şu dört tane atacağım, on tane olsun. Balığım var mı? Var. Güzel. Sen dur. Bundan da beş attım. <coughs> Burası da tamam. Bu da tamam. Üzüm suyu bayağı az kalmış lan. Şimdi dondurmacıklardan atmamız lazım. Çünkü dondurmaya cidden ihtiyacımız var. Karnım çok fena gurulduyor. Kakao yok. Alana tüküreyim. Ektim ama kakao ağacı, onu halledeceğim yedeklerden. Bunu da söyleyeyim. Tamam. Şimdi burası yenilenmiştir. Aa, kakao dedik, kakao çıktı. Oh mis gibi.
Yumurta lazım bir de çok bolundan. Neyse ben yumurta bulayım hemen geliyorum. İki saat beklemeyeyim. Evet tekrardan geldim. Merhaba. <laughs> Birazcık bulabildim yedeklerden arakladım ben yumurtayı da. altmış üç tane oldu bakın. Şimdi biz en son ne atıyorduk? Şunu on yap. Bunu da on beşe çıkar. Tamam mı? Şundan hiç kalmamış. Şunlardan da lazım bize. Çünkü onları diğer küçük hesaplarıma atabiliriz. on, yirmi tane senden var. yirmi. Hepsi düz oldu mu seviyorum böyle. beş tane de buraya at. Geri kalanlarını zaten doldurdum ben. Bilerek buraya doldurmuyorum peynirleri. Kaç tane var? sıfır. sıfır dedim yani şunu gördüm ya o sıfır. Şunlardan birer tane atayım bari de. Hem de saati de olsun oranın. Tamam buraya fazla ellemeyeceğim şuna. Aslında elimde ne var ki bilmiyorum ki ne atayım. Ha bak sıfır. Bundan da yokmuş. Güzel tamam. Onu zaten kaç yaptım ben? on yaptım değil mi? Ben bundan atayım. Burayı da zaten gün boyu oyun dolduruyorum diye bunları tek tek atıyorum. Hı. Şimdi direkt şuraya gideceğim. Makarna mutfağı değil, yanındakine. Hı. Şunlardan atacağım çünkü bunlardan hiç yok elimde. On. <clears throat> on bir tane var. bir, iki. Bu da dursun. Tamam bitti. Daha demin bir şey topladık, atmadım onu. Sütüm de yokmuş. on beş. üç, dört. Sen de on beş ol. Sen de on beş. Tamam. Burası güzel. Çikolatamız kalmamış. İşlerden çok be ya. Şunları şuraya atayım. Bununla hepsini yapabiliyoruz ya çünkü o yüzden. <coughs> Hepsinden birer tane kaldı. Niye derseniz. Çünkü sürekli makine gönder. Ay makine gönderiyorsun ne lan? Kamyon göndere göndere. Elimizde ürün kalmadı. Burada on olsun. <coughs> Şu dolgulu biber çok lazım oluyor ondan. <coughs> Evet, bazı yerleri kesersem şimdiden söyleyeyim. Öksürük tutuyor çünkü, kusura bakmayın. Ben patates ektim bir yere. Neydi onun adı? Mısır. Yok, soğan. Soğanım var yani, o yüzden, o yüzden sıkıntı yok. Tamam. Pirincim de var yedekte. Ama ıstakoz balığım yok. Bir, on. Senden. Önüme geleni atıyorum ben bugün. Beş. İki de bu, tamam. Dediğim gibi birazcık enerjim düşük. Çünkü rahatsızım. Ama videosuz da kalmanızı istemediğim için çekeyim dedim. Onu da söyleyeyim. Şu tavukları da gelmişken doyurayım bari. Biraz sıkıcı olmuş olabilir ama yapacak bir şey yok. Düzelene kadar birazcık böyle idare et. Öksürük tutmasa aslında konuşurum da düzgün. Öksürük tutacak diye şey yapamıyorum. Kasabam zaten full. Tamam mı? Burada hazır hepsi zaten. Önümüzdeki tavşan, tavşan diyorum. Derbiye bakalım. Ay, esneme tuttu. Ona göre kasabayı hallederiz. Bu panoyu da Fikret abiye ayarlayacağım ben. O level kasacak. Ne istiyor? Dur git. Buraya da baktık. Tamam, fazla uzatmayacağım, dediğim gibi rahatsızım. Ee, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum. Önümüzdeki haftanın derbisini çeker atarım. Bunu ne zaman izlersiniz onu da bilmiyorum. Ee, başka diyecek bir şeyim de yok. Kendinize iyi bakın. Huzur, huzurla kalın. <laughs> Konuşamadım.